Uy bak.
Oo.
Aydın sen seversin bu yerleri.
Oo.
Bakayım.
Oo.
Oo.
Kapalı demir yeri artı ruin.
Oo. Hocam benim tayları bir kessene.
Ey maşallah.
Serdar aramıza baksana.
Hocam bak senin için Dream Spot'luk bir yer çıktı. Bence halledersin sen.
Ay sen dağlara bak dağlara.
Ah, o ne öyle? O ne öyle? Sen nereden geliyorsun?
Buradan buradan.
Resim namıymış. Vazgeçtim, gelme.
Bakayım hocam sen de clearlık. Ben gelebilirim ya.
Hocam clear değil amaç.
Hayır.
Bak Aydın burayı bir alsa bak. Harabe artı demir artı bilgi. Üstüne bana bir koyun hani. O kadar sağlam yer. Mesela Aydın'a şey demir yeri dolu boşta çıktı hani o sıkıntı. Ve ben ev atmayı unuttum her zamanki gibi. Siz unutmayınız. Sıkıldı. Aslında bir de gitse miydim ya? Neyse artık geç kaldım. Ya bu nasıl bir başlangıçtır ya?
Aydın erken scout istiyor mu hani yardım olarak yoksa?
Erken squat iyi olur ya biraz.
Hocam ben scoutlamaya başlayayım o zaman götüm götüm. Şu anda yapabileceğim başka bir şey yok. Aslında buraya alsam çok güzel bilgi ve şey geliriz de. Şu anda onu yapamıyorum. Abi bilgi yeri kapalı olmasın işte ya. Belki self clear atabilirim. Hocam self clear atayım mı? Seni bozar mı?
At sen at. Benim gelmemin imkanı yok oraya.
Hocam. Hani şu anda ben bölgeleri almazsam bayağı geriye düşerim. O yüzden self clear atmam gerekiyor.
Evet, evet. Faruk,
Hayır.
Tamam.
şefini getirsene buraya. Keseyim.
Tamam.
Oğlum yanlışlıkla misclick attım sandım az önce.
Liman atamamam kötü oldu ya. Bunlar uzaktan vuruyor Aydın.
Evet.
Birini alacaksın. Aydın şefim ölecek. Vur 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 ona da vur. Ben de vuracağım. Evet. Tamam.
Güzel. Para gelince şefim çıkıyor.
Çok güzel. Ben burayı temizliyorum. İstersen burayı bekletebilirim senin için. Burayı alabilirsin arabe olarak lazımsa.
Değil ya, değil.
Tamam hocam. O zaman direkt yapıştırıyorum ben burayı.
Yapıştırsan.
Hop, bir anda Feast elimden gitti. Hem sonraki Feast bende ona göre.
Tamamdır.
Bu Feast ne zaman bitiyor kodunu? Ey maşallah ya hocam. Neymiş?
Hop para geldi.
Hoş geldi hocam senin para.
Kapat.
Demir kime lazım?
Yani. Aydın'a lazım değilse gene bana gönderebilirsin.
Bana lazım değil.
Demir'e hiç hayır demem hocam.
Haritayı çok kötü attı ya.
Harbi hocam adamlar Çin Seddi çekmiş. Bu nedir ya? Lan oyuna Çin Seddi haritası ekleseler böyle çekmez.
Ay savaş falan çıksa gelemeyeceğim savunmaya. Böyle harita mı olur?
Harbi. Sen şey gelişmiş mi ya? Yok daha değil. Yoktan 3 tane yaralım var ya.
Taşın yok değil mi Aydın?
Taşım yok. 4 taşım var şu an. Şuradan kurt keseceğim.
Hocam. Burada şeyin var. Uzun zamandır tıklamıyorsun, bilgilendireyim dedim.
Oradan gelsen yaban domuzuna Aydın.
Domuz, dev kurtları keseyim gelirim o pakete.
Tamam.
Onu hiç fark etmedim ben.
İşte uzun zamandır tıklamıyorsun diye bir hatırlatayım dedim. Bak burada bir harabe daha falan var. İstediğin gibi halledersin.
Tamam.
Biliyorum yol uzun. Geçmen gereken 500 farklı nokta var ama hallederiz. Hay şey gibi. Şunu öldürt. Kaç tane yaralı varsa herkes. Evet abi müthiş. Verimli madencilik çok işe yaradı. Keşke vermeseydim hiç. Hocam bir kaf geliyor. Bir şey yapamıyorsunuz değil mi?
Ben gelebilir miyim?
Önümde Valkür var.
Ey Allah'ım yarabbim.
Gelirim hocam da bayağı zaman alırım ilk harfe gelmem.
Evet. Valkür, domuz ve 7 tane tilki var önümde.
Ya.
Şu Valkür'ü kesmeye başlayayım ben.
Allah. Northgard atacağın C'de sokayım ya. Neylerle savunayım ki ben bunu? 9 kişi kaldık kodumun şeyinde daha fight atmadan. Bir yönden bakalım taş madeni bitti. Evet abi şu an hiçbir yere bir şey atayamıyorum, harika.
10 taş merkezi yükseltmek için para lazım. Paket alınca para gelecek. Bu pakette ne var? Demir var. Ticaret merkezi atalım bir tane.
İzbillahine. Hocam hiçbir şey olmadan 200 savaş deneyimi kastım yoktan.
Mirkalf bana geliyor. Elemanlar gelsin şuraya.
Ne diyorum, saldırı yemekten gına geldim ya, bu ne hocam?
Aydın bir adamı açabilecek vaziyete ne zaman geliyorum?
Ah, şu an iki tane köylü atalım ticaret merkezine. Para gelsin. Merkezi yükseltiyorum. İki taşa ihtiyacım var. Onları da buradan alacağım.
Çok iyi. Ben de Allah'ın izniyle bir fis basabileceğim. Birazcık daha şöyle biriksin.
Basarsam mükemmel olur.
Hocam o kadar çok saldırı yedim ki normalde benim 17 nüfusum olmam gerekiyordu, 11 var şu an. İnsan kalmadı kodumun memleketinde.
Taşım tamam.
Çok iyi hocam.
Şurada kalsın, can doldursun. Şundan ver. Bunu da gözcü yap. Yükselt.
Adamlar eser yaptı. Ben şu artık koyunu alayım da bir 4 koyun alalım Allah'ın izniyle. Hala 200 şan olamadım ya ben.
Benim tuvalete gitmem gerekiyor.
Tamam hocam. Evet, burada oyunu durdurmamız gerekiyor. Adamlardan bir mola talep ediyoruz. Lakin adamlar çok saçma sapan bombok bir konuya çekiyorlar. Buraları pek göstermek istemiyorum ama size şöyle açıklayabilirim. Hani şöyle gösterebilirim daha doğrusu.
Ki içeride işemeli sıçmalı hain vardı.
Hani oyun genelinde de biz bu adamlar üzerine, hani bu muhabbet üzerine toksiklediğimiz için de zaten genellikle bu chat'i sansürlü bir şekilde izleyeceksiniz hani bu videoda. O yüzden şimdi hemen bir bilgilendirme geçeyim hazır yaşanmışken. Ya benden de bu kadar. Bak bitti şu an. Ya.
Yapacak bir şey yok.
Süraydan AFK olacak ama yapacak bir şey yok.
Başlatmışlar mı ya?
İyi Aydın, çok gecikmedi.
Harbi.
10 saniye falan. Aydın.
Hocam bunların götüne girmeliyiz.
Bütün haklarımız bitti Aydın, haberin olsun. Bir tek senin hakların kaldı.
Tamam.
Chat'i okusana bir chat'i.
Aydın bir yardım etsen şuraya.
Chat'e bakamıyorum şu an, bir saniye. Nereye yardım etmem gerekiyor? Geldim.
Ben buraya bir şey yap. Adamların bir götüne girmemiz lazım şu an.
Ne diyor? Pee in your pants. Anan senin. Köpek.
Övgü dolu bir takım sözler geldi Aydın'dan.
Evet. Hak ettiler.
Hak ettiler.
Harbi hak ettiler o.
Geliştir.
Aydın ne zaman açıyorsun götlerini sikerim şimdi.
Geliştirdim şimdi geliştirdim. Burada olsaydım açacaktım da. Adamlar kapattırıyor.
200 bir fils geliyor birazdan. Ama galiba kıştan sonra.
Bir fis geldi abi benden.
Allah.
Bekleyin.
Senden geldi bir anda.
Mükemmel oldu bu. Al Aydın sana taş.
Sıranı bekle. Sıranı bekle.
Sıranı bekle. Ya senin hala burada bir şeyin var, almamışsın.
Alıyorum onu ya.
Heh. He, tamam, bir tane göndermişsin.
Oduncunun birini daha izci yapalım şöyle.
Hocam 800 rush olmadı ama.
Aç Aydın aç.
Aç Aydın, aç aynı.
Aç aç.
Sen aç, ben de bir 6 convert falan geleceğim.
Bir tane daha fist var değil mi?
Hocam geliyor benden, sıkıntı yok.
Ama bu sarın kara bağlantısı yok.
Güzel.
Bu nasıl oldu ya? Penta, penta, penta.
Tamam, ortak ilişki yaptık.
İkisi burada, biri burada. Gel sen de ya. Nereye gidiyorsun? Kampları dikmeye başlayayım hemen. Buraya bir tane, buraya bir tane. Bir tane daha. Sen oduncu ol. Buraya bir tane daha kamp.
Bu adam buraları nereden almış amına?
Onu dedim ya işte demin.
Hocam bayır domuz ya. Bayır domuzuyla kurt onlar öyle.
<laughs>
Kurt zaten bir tane her 5-10 dakikada bir şey alabiliyor. Bölge.
Aydın
Ha,
aç şuralara da dalacağım adama direkt.
açılıyor açılıyor.
Bakayım. 48 49. Burası olmuş güzel. Yukarıyı da açıyorum güzel.
Hocam Mikaf geliyor, bir yardım var mı?
İlk hangisine dalalım? Domuz savunur gibi geliyor.
Hocam yani bir Mikaf'a yardım.
Bir kafe yardım. Daha gelmediyse geliyorum. Tutarım. Tamam Aydın gel.
Ben ya
Tamam hocam helal.
Aydın gelmiş.
Hocam
ben gereksiz bir şeye verdim ya.
Mikaf'ı bir kestim 4 şeye geldi ya.
Ne oldu? Odunum bitti. Lan odun satın bana. <laughs> O satıyorsunuz gene yetmiyor. Dur.
Hocam artı 2 ben atıyorum zaten sana oğlum.
Eksi veriyorum şu anda.
Şimdi
Artı bir güzel.
Hocam artı 24 para şu anda ben yapıyorum. Seninle de ortak ilişki yaptık.
benim paraya baksanız yeter hocam zaten.
Bende 350 para var yeter.
Kaç ki? 1K. Ben de şimdi asker kampı yapıyorum şu anda.
Birinde kahverengiye göndereyim. Aynen.
Şunu bir çıkartayım da. Bunlar da muhtemelen gelişmiştir ya bunlar. Ama ne kadar gelişmiştir? Kurt'un liderliği 3. seviye hocam.
Hayaletçiler var. Hayaletçiler hazır olun.
Ve ona hazırlandım ben.
Oh unuttum onu. Koş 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 koş.
Hayaletçilerden sonra hatta hayaletle birlikte ignorlayıp mı da aslında yok ama ana binama saldırıyorlar.
Hocam ya. Hayaletleri ignorlayamayız. O kadar da değil.
Çıkış bitsin hadi. Ha, güzel. Sağ bölümü.
Ben gidiyorum adama.
Ya ben temizlemekteyim şu anda.
Malkif geliyor bana. Malkif gelsin hadi.
Ya hay sokacağım, ha adamlara gidiyormuş tamam.
Nereye gidiyor?
Ebelerine kadar açıyorum ben.
Hebelerine kadar sen aç.
Malkif'i indireyim.
Son bir kamp, ondan sonra ben hazırım.
Ben de çıkartabilirim şu an o asker. Ne adam bana mı geldi?
Ya sen giriyor musun sen?
Ha, kimler kaçmış.
Malkif'in gittiği yere bak. Vallahi söveceğim. Vallahi söveceğim ya. Döndü dolaştı gittiği yere bak ya.
Faruk girmeye hazırlandığın zaman söyle basayım ben de diyeceğim, sen basmışsın bile, evet.
Abi bu ne?
Basayım mı ben?
Basmış şey ben de bastım.
Bas Aydın gel. Toparlanıyorlar Aydın, let's go gel. Aha şeye dalmış.
Ben geliyorum.
Şeye daldı.
Getiriyorum hocam.
Ben eksi yiyorum, onun ek bilgilendirmesini yapayım.
Yani aynı bölgede olsak sana bir şey yapardım da.
Nereden dalıyoruz Faruk? Takip ediyorum seni.
Ben burada.
Gördüm, gördüm, geldim geldim geldim.
Hı.
Çünkü taylar. Ben beraber kalalım da.
Beraber hocam yukarıdan. Köşeden gel.
Öyle bu tarafa doğru getir askerlerini.
Yemeğim bitti arkadaşlar.
Getir getir Aydın getir. Salla yemeği.
Hocam bölgeler beraber olsa sana koyun göndereyim de.
Ah sattım ben. Bak koyunu iyi hatırlattın. Kestim koyunumu. Bir tane vardı.
Arkadan giriyor onu. Ben tutacağım ona.
Oğlum bu ne boktan bir toprak. Yürüyemiyorum. Toprağa gelemiyorum lan yanınıza.
Hocam bataklık ya.
Aydın köşeden girdik.
Kaç okçu? 11 okçu hiçbir şey yapamaz, ben biliyorum gücünü. Okçulara fokus atarsak hiçbir şey yapamazlar.
Okçulara dalalım ya.
Ve uzaklar. Hocam hiçbir şey. Direkt buraya ya. Bu üç tanesini keselim hiç yoktan.
Ben okçulara bakacağım. Siz öndeyin. Siz önde durun. Okçular bende. Ya da ben frontum, biri okçulara alsın.
Hocam ilk üçümüz de buraya. Okçular hiç girerse bir şey yapamaz.
Okçulara ben bakıyorum da işte.
Ya bakma bakma, girdiler.
Morlu gel morlu.
Oğlum okçular clearleyecek. Neyse tamam ben döndüm okçulara.
Okçulardan.
Front'u temizledim. Front yok.
Okçuları ben temizledim gibi.
Benim baltacıları kovalıyor bu eleman full ya.
Hocam aldık mı fight'ı aldık amına bile koyduk.
Yat,
Daha 5 asker duruyor.
yattılar yat.
Yatırdık aşağı.
Teslim olsunlar. Belki teslim olsunlar.
Hadi siktir git şimdi.
Kaçamaz. Toksikli hocam. Hemen geliyorum yardıma.
Lan baltacılarım orada mı kalmış? Lan niye yürümüyor bunlar? Yürüsenize.
Kim kazanıyor diye bir sor. Oğlum bu ne alaka? GG. <laughs> Başka bir şey yazmıyorum. <laughs> Yeterli hocam bunlara bak.
Sen benim chat'e yazdığıma bak hocam.
Gördüm hocam <laughs> toksiklemeyi.
En son yazdığıma bakacaksın.
Dur, cry bro. Pazara. <laughs> Oğlum.